Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir gün, "Ya Resulallah, Allah'tan başkasına hiç ibadet ettiniz mi?" diye soruldu. Efendimiz de sorulan bu soruya hayır cevabını verdi. Hiç içki içtiniz mi diye soruldu. Hayır. Ben kitap ve imanın ne olduğunu bilmezken bile onların yaptıkları şeylerin küfür olduğunu bilirdim buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında bile câhiliye devrinin kötülüklerinden uzak durmuştur. O, peygamber olmadan önce de şahsiyet ve insanlık yönünden kavminin en şereflisi, ahlak bakımından en güzeliydi. Öyle ki Cenab-ı Hak bütün iyi haslet ve meziyetleri onda topladığı için kavmi kendisine El-Emin vasfını layık görmüştü. Emin artık onun ikinci ismi olmuştu. Hatta asıl ismini geçmişti. Ümmü Eymen radıyallahu anha şöyle anlatır. Kureyş müşrikleri senede bir gün Buvane putunun yanında toplanırlar, geceye kadar kurban kesmek, saç kestirmek ve itikafa girmek suretiyle merasim yaparlardı. Ebu Talip de bu bayram için hazırlanmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara iştirak etmekten kaçınınca amca ve halaları kendisine çok kızdı. Halaları, "İlahlarımızdan yüz çevirdiğin için bir felakete uğramandan korkuyoruz" diyerek o kadar ısrar ettiler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla beraber gitmek mecburiyetinde kaldı. Bir müddet gözden kayboldu. Sonra korkudan benzi sararmış bir halde yanlarına geldi. Halaları başına neler geldi diye telaşla sordular. O da bana cin dokunmasından korkuyorum dedi. Halaları, Allah seni şeytanla müptela kılmaz. Sende her türlü güzel haslet vardır. Söyle bakalım ne oldu dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben putun yanına her yaklaştığımda beyaz ve uzun boylu bir adam görünüp, ey Muhammed, geri dön, ona sakın dokunma diyerek sesleniyordu buyurdu. Bundan sonra varlık nuru kendisine henüz peygamberlik vazifesi verilmemişken bile onların bayram ve merasimlerine asla katılmadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son derece nezih ve iffetli bir gençlik hayatı yaşadı. Allahü Teala onu edep ve haya dışı davranışlardan muhafaza buyurdu. Fahri Kainat Efendimiz Kabe yeniden inşa edilirken amcası Abbas ile birlikte taş taşıyordu.
Abbas radıyallahu anh taşların çıplak omuzunu incitmemesi için Efendimiz'e elbiseni omuzuna koy dedi. Varlık nuru elbisesini omuzuna koymak istediği sırada yere yığıldı ve gözlerini semaya dikerek amcasına bana elbisemi ver dedi. Hemen onu alıp üzerine örttü. O günkü cemiyette giyim kuşama pek dikkat edilmez, edep ve haya dışı kıyafetler normal karşılanırdı. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman haya sınırlarını zorlayan bir kıyafetle görülmemiştir. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Ben cahiliye insanların adeti olan bir şeyi yapmaya iki defa teşebbüs etmiştim. Ancak Allah Celle Celaluhu beni bundan muhafaza buyurdu. Bir gece Mekke'nin yukarı taraflarında Kureyşli birkaç gençle koyunlarımızı otlatıyorduk. Arkadaşıma, eğer koyunlarıma bakarsan ben de gidip Mekkeli gençlerin yaptığı gece muhabbetlerine katılayım dedim. Arkadaşım, olur nasıl istersen öyle yap dedi. Bunun üzerine yola çıktım. Mekke'ye yaklaştığım zaman def, kaval ve ıslık sesleri işittim. Bu nedir diye sordum. Falan erkekle filan hanım evleniyor dediler. Hemen oturup o tarafa doğru bakmaya başladım. O esnada Allah Celle Celaluhu kulaklarıma bir ağırlık verdi ve oracıkta uyuyakaldım. Allah'a yemin ederim ki güneş üzerime doğuncaya kadar uyanamadım. Hemen dönüp arkadaşımın yanına gittim. Ne yaptın diye sordu. Hiçbir şey yapamadım dedim ve başımdan geçenleri ona anlattım. Başka bir gece aynı şey tekerrür etti ve ben yine uyuyakaldım. Rabbim beni peygamberlikle şereflendirinceye kadar da bunların haricinde hiçbir kötü şeye meyletmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde de hep faydalı işlerle meşgul oldu. Küçük yaşta koyun güderek amcasının maişet teminine yardım etti. Nitekim bir gün Allah Teala'nın gönderdiği her peygamber mutlaka koyun gütmüştür buyurmuştu. Ashab-ı kiram, siz de mi koyun güttünüz ey Allah'ın Resulü diye sordular. Evet, ücret karşılığında Mekkelilerin koyunlarını güderdim buyurdu. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi ifadesine göre Ecyad'da ailesinin koyunlarını da güderdi. Daha 12 yaşlarındayken amcalarıyla birlikte ticari seyahatlere çıkmıştı. Daha sonra Hazreti Hatice, Peygamber Efendimizin güvenilir şahsiyetine hayran olduğundan ona kendi ticaret kervanlarını idare etmesini teklif etti. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en emin insandı. İşini çok sağlam yapıyor ve çok daha fazla kazanıyordu.
Peygamber Efendimiz bazı insanlarla ortaklık da yapmıştır. Mekke tacirlerinden Saib bin Ebi Saib radıyallahu anh şöyle anlatır. Allah Resulü'nün yanına geldim. Ashab-ı kiram beni methederek hakkımda güzel şeyler söylemeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben onu sizden daha iyi tanırım buyurdu. Ben de bunun üzerine, doğru söyledin, anam babam sana feda olsun. Sen benim ortağımdın. Hem de ne iyi bir ortak. Ne karşı koyardın, ne de münakaşa ederdin, dedim. Abdullah bin Ebil Hamsa radıyallahu anh şöyle anlatır. Peygamberliğinden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir alışveriş yapmıştım. Kendisine borçlandım. Biraz beklerse hemen getireceğimi vaat ederek oradan ayrıldım. Fakat verdiğim sözü unutmuştum. 3 gün sonra hatırlayıp sözleştiğimiz yere geldiğimde onu aynı yerde beklerken buldum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığım hata karşılığında beni azarlamadı bile. Sadece, ey delikanlı, bana zahmet verdin. 3 gündür burada seni bekliyorum buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinden itibaren hep garip ve çaresizlerin yanında oldu. Mekke'ye gelip mallarını satan ancak karşılığını alamayan bir garip tüccarın imdadına yetişmişti. Bunun üzerine amcalarıyla birlikte Hılful Fudul cemiyetini kurup ömrü boyunca mazlumların sığınağı olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu cemiyet hakkında daha sonra şöyle buyurmuştur. Abdullah bin Cüda'nın evinde amcalarımla birlikte Hılful Fudul'de ben de vardım. O meclisten o kadar memnun oldum ki ona karşılık olarak bana kızıl develer, yani en kıymetli dünya malları verilse o kadar sevinmezdim. O antlaşmaya şimdi de çağrılsam yine icabet ederim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesine, akrabalarına ve diğer insanlara karşı son derece nazik ve vefakar davranırdı. Her zaman akıllıca ve firasetle hareket ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde kainata ve hadiselere ibretle bakmayı ve derin derin tefekkür etmeyi severdi. Bunun için zaman zaman yalnız kalır ve tefekküre dalardı. Velhasıl o sallallahu aleyhi ve sellem gençliğini dolu dolu yaşamış, bu en kıymetli devreyi iyilik ve hayırlarla geçirmiştir. Selametle.